Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bus Simulator 21'deyiz yine. Oyuna ben çok keyif aldığım için devam etmek istiyorum. Sizler de beğendiniz. Aşağıda yorumlu olarak belirttiniz. O yüzden sizlerle beraber oyunun devamını çekeceğiz. Bu arada bayramdayız. Hepinize iyi bayramlar diliyorum tekrardan. Bunlar benim stok videolarım. Hani ben şu anda evde olmadığımı da belirteyim. Sizler de bu videoları hani ben yokken izleyebilin diye çekiyorum. Şimdi bir rotamız var yine. Buradan gitmemiz lazım. Dur bir dakika, yanlış yaptık. Abicim şunu kapat. Kamerayı böyle değiştiriyoruz, tamam. Unutmuşum ya, birkaç gündür oyuna girmediğim için hemen unutmuşum. Şöyle ilerleyelim. Sinyalimizi verelim. En son bir görevde kalmıştık. Eyvallah. Abi bana yol verdi. Abi bana yol ver. Şimdi şurada 4 dakika geç kalmışız gösteriyor bu arada. Ben yine biraz oyalandım çünkü. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Evet, şöyle duralım. Yani durma konumumuz iyi ama maalesef biraz geç kaldık. Bir yolcu bilet istiyor. Ne bileti istiyor abicim? Normal bilet istiyor. Tek yön bilet istiyor. Yazdır diyelim. 2.80 para ücreti vereceğiz. 2, 50, 70, 80. Eyvallah.
I need several tickets, please.
Emekli günlük bilet istiyor. 3 tane istiyor. Yazdır diyelim. 3.80 vereceğiz buna da. 2, 3, 80. Allah Allah. Herkesin de bilet isteyesi tuttu bugün.
What should I get to eat now?
Vay, 1.80.
Fast food?
Tam da vermiş.
Junk food? I think I'll try some street food.
Eyvallah. Haydi gidiyoruz. Tekrar sinyalimizi verelim.
I relate to Kyle from all directions so much.
Çok geç kaldık. O yüzden birazcık hızlı gitmemiz lazım. Biraz yol alalım. Yapma ya. Şimdi onu nasıl durduracağım? Kırmızı mı yanacak, yeşil mi yanacak? Sarı yanıyor sadece.
I hope there's no ticket inspection today.
Nerede bu müzik dinleyen?
Oh, I'm sorry.
Eyvallah müdür. Gerçekten çok yüksek sesle müzik dinliyordu. Neyse ki hallettik. Şöyle gideceğiz galiba. Şu an hala geç kalmış durumdayız. Çok da fazla hızlı gidemiyorum. Yapabileceğim bir şey yok.
I wonder if there's going to be another season after Spring of Affection.
Çukurlara falan da giriyoruz çünkü. Al işte. Çukura girdik.
I hope they call it Summer of Love.
Burada duracak mıyım? Yok, burada durmuyoruz.
Nerede duracağız? Şöyle gitmem lazım. Yolda da her yerde şey var ya. Biri inecekmiş. Artılarımız artıyor ama eksilerimiz de var. Çok fazla. Burada duracağız. Evet, şöyle duralım. Bütün kapıları açalım.
Hey, it's Mira. I hope everything went well.
Aa.
I've already got our next steps ready and want you to meet someone.
Mira. Senin ne işin var Mira burada?
I'll invite her into the call.
Ne oldu ya?
This is Trish Harper.
I'm the spokesperson for tourism and culture. I'm so glad to meet you.
Bir tane pothole oldu.
And I'm so excited about connecting all the city's places of interest to each other.
Hesaplamaya atla. Tamam.
Let's start with the West Oakwood.
Kapat.
It is the heart of the city's nightlife.
Ablacığım bir susun ya.
It would be great if people could take the bus home after a long night out.
<laughs> Allah Allah. Verilecek para 15.60 ne ya? Allah Allah. Ah, fazla verdik. Ulan. Harita menüsünü aç diyor. Rota oluştur diyor. Bağlantılı rotalar. Tamam. Değişiklikleri uygula. Uygun olan araçları bu rotaya atamak ister misin?
Trish is absolutely right.
Ha.
Let's drive our new route at night and enjoy the pulsing heart of the Angel Shore nightlife.
Gece hayatı. Anladım. Tamamdır. Ne diyor? Gece. Gece yapacağız. O zaman şöyle 22 22 yapalım. 22.
Hey,
Tamam. Uygula diyeyim.
you want to go to the movies tonight? I'll look up what's on and call you back. Yeah, okay, bye.
Let's find out if the people of West Oakwood like their new bus line.
Vay. Yeni otobüs saatlerini sevmişler mi? Bilmiyorum tabii ki. O zaman gidelim. Ben hala bu rotadayım ama.
Next stop, South Regatta.
Dur, nerede duracaktık? Yanlış yerde durduk. Geri de gidemiyorum şimdi. Neyse, yeşil yandı. Bir şey yanlış yapıyorum gibi geliyor bana ama. Neyi olduğunu çözemedim yani. Sanki konuşmalar bir tık ileriden gidiyor. Ben bir tık geriden gidiyorum gibi böyle bir problem var. <laughs> Aha, burada duracağız.
I'll Never get to my appointment on time.
Evet, birazcık geç kaldık.
So, where should we head next?
May I have a ticket, please?
Ya of, yol normal bilet almayın artık ya. Bilet almayın artık. 2.80. Hadi git. Git çabuk çabuk çabuk. Emekli bileti, tek yön bilet. Bir tane yazdır. 3.20. Ablacığım çekil.
Single ticket, please.
Vay arkadaş ya. Herkesin de bilet isteyesi tuttu. 8.
Thanks.
8.20. Başka var mı? Yok. Eyvallah. Kapatalım bütün kapıları. Gidiyor muyuz? Süper. Sulardan geçerken de ses geliyor.
I just love the smell of fresh
Matcher Middle School.
Vay.
fish in the morning.
Gece gece de araç kullanıyoruz. Bu da bir değişiklik oldu. Normalde gece tabii otobüsler yine çalışıyor. Burada çok çukur. Ya. Buradan bir yerden dönmem lazım. Nereden döneceğim ya? Evet. Görmeden döndüm valla. Burada duruyor muyum?
Matcher Middle School.
Evet. Durduk. Vay, gece gece de sürmedik demeyiz artık. Bayağı güzel oldu. Şöyle yine iç kameraya geçelim.
Ticket.
Bir tane ticket istiyor. Öğrenci bileti, tek yön bilet. İki tane yazdır. 6.40. Evet.
I love listening to the birds singing in the morning. Do you think the dinosaurs also sing like that?
Hemen gitmemiz lazım. Çok geç kaldık.
Next stop, St. Anthony Church.
Sola dönmemiz lazım. Oradan sağa dönmemiz lazım. Kaç tane durak gideceğiz? Biraz fazla durak gittik gibi geldi bana ama çözemedim olayı.
Once a week, me and the girls watch Strictly It's the best night of the whole
Burada bir durak mı var? Şurada sanki bir durak var.
St. Anthony Church. Last stop. Please leave the bus.
Ha, burası son durakmış. Ne dedi ya? Orada değerli eşyayı bulmadım falan bir şeyler dedi.
Bye-bye.
Bay bay. <laughs>
Did you see yesterday's game? The Copper Pot Crabs demolished the Oakwood Lobsters in unicycle football.
Bitti mi? Bu rotayı evet. Bu rotada sürmeye devam etmek için GPS C düğmesini basılı tutarak kendin sürmeyi bırakabilirsin. Nereye gitmemi istiyor? Bu rotada sürmeye devam etmek için dediğine göre bu ne sesi ya? Harita nerede?
Route'dan çıkmak için diyor. C'ye bastım. Yok, biz route'dan böyle çıkmayacağız. Bir dakika. Aracı devral dedim. Basılı tut diyor. Ha. Evet. Çıktık. Ha, başkası aldı. Abi ne oldu? Ha. Yolcu olarak gideceğim. <laughs> Çok iyiymiş ya. Böyle oturayım. Biraz da başkası kullansın. Amcada maske var yalnız. Bizi garaja mı götürecek acaba? İyi kullan, iyi kullan. Yaya dikkat et. Allah Allah. Bizi nereye götürüyor? Garaja götürüyorsa iyi. Oo, Çin sokağına girdik. Neden böyle bir şey yaptırdılar anlamadım şimdi. Yani kendin kullan veya biz seni götürelim diyor. Yani illa oraya gideceğiz o zaman. Oo, müzik de geliyor. <laughs> Çin sokağında müzikler. Dikkat et, dikkat et ya. Ha, güzel yapmışlar ya. Bayağı iyi. Open close front door diyor. Dur açmayalım bir de yanlışlıkla şimdi kapıyı. Ben çok merak ettim bizi nereye götürüyor. Ben kullanmıyorum, rahatım. En azından çukura girdim, bilmem ne yaptın, çarptın falan derdi yok. Adam güzel sakince götürüyor bize. Şurası bizim garaj mı? Yok, orası şey gibi. Stadyum gibi. Veya havaalanı olabilir. Havaalanı burası ne? Abi bizi nereye götürüyorsun? Bir söyler misin acaba? Allah Allah. Koltuktan kalkabiliyoruz. Başka koltuğa da oturabiliyoruz. <laughs> Gayet iyiymiş. Ama inemiyoruz tabii. Nereye gideceğiz? Başkan nereye götürüyorsun beni? Çok merak içerisindeyim şu anda. Kaçırılıyor olabilirim. Hiç tanımadığım yerlerde geziyoruz. Benzinlik varmış burada. Ha, şurası bizim durak mı? Vallahi durağa getirdi. Evet. Nereye girecek bakalım? Vallahi durağa getirdi. Haydi beni indir. İndir.
I'll take good care of this bus.
Eyvallah. İneyim mi? Müdür beni indir artık. <laughs> Maskeyi de takmışsın, korkutuyorsun beni vallahi.
Evet. Geldik. Bu ne? Abi otobüsümü götürme sakın. Heh, otobüs kayboldu. Ha, üniforma giy diyor. Vay, forma da giyebiliyormuşuz bak. Otobüsü oraya getirdi. Evet, buradan başka bir görev alıyoruz bundan sonra galiba. Eyvallah. Güle güle. Otobüsümüz gitti. Biz haritayı falan bulamadım şu anda. Harita yok galiba ya. Her şeye basıyorum şu anda ama haritayı bulamadım arkadaşlar. Neyse, biz artık kendimiz bir şey yapacağız herhalde sonradan. Şuradan bir şey oluşturacağız sanırım. Bakayım. Ha, Setra burada. Mercedes de rota 3'te. Bunlar şu an rotada ilerliyorlar galiba. Bize para kazandırıyor mu acaba bu iş? Bakım ve ücretler diyor. Bakım ve ücretler. Bilemedim. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu sefer de gece sürüşü yaptık. Oyunda hani gece de otobüs kullanabiliyormuşuz. Onu da görmüş olduk. Bize daha doğrusu öğretici göstermiş oldu. Bu videoluk biraz kısa olacak ama hani yapacak bir şey bulamadım. Şimdi tekrar yeni bir şeye de rotaya da girmek istemiyorum uzun sürer diye. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.